Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Aselsan'ımız ile devam edersek şirketimizin fiyatlamalarının çok iyi olduğunu, gayet iyi bir görüntüye ev sahipliği yaptığımızı vurgulayabiliriz Aselsan'ımızda. Her şey gayet güzel ilerliyor. kırk dokuzun altına inmedikçe, ellinin üstü fiyatladıkça da her şeyin kontrol altında olduğunu vurguluyoruz. Yani teknik manada önce bakarsak kapanış nasıl geldi diye değerlendirirsek, yani Bollinger orta bulutun üzerinde, trendlerin üzerinde yeşil bölgedeyiz. M A C D pozitif olmaya ve her geçen gün barlar yükselmeye, güçlenmeye devam ediyor.
R S I gayet iyi. Gücümüz yani normal, olan dışı bir zayıflık, negatif bir görüntü söz konusu değil. E, şirket yirmi, elli, yüz ve iki yüz hareketli ortamları, yani kısa, orta ve uzun vadeli destekleyici unsurlar olan hareketli ortamın hala üzerinde. E kırk dört kırk beşin artık güncel trendler kırk dörtte yatıyor. kırk dört zaten devam ediyor. Trend bazlı sorun da yok. E, dik trendi kontrol edelim. Dik trend gayet güzel. kırk dokuzdan geçiyor üzerinde. Yatay bölgeyi kontrol edelim. elliden geçiyor momentum noktası üzerinde. Bak şurası da görüyor musunuz? Yani bunlar da destekleyici unsur. Yine on, on bir ve on ikinci parametreler. Zaten Aselsan'ımızın elli sekiz altmışlı fiyatlarda aslında olması gerekiyor. Ederi burası biliyorsunuz ki. Yani ben iyi buluyorum. Yani şirket kırk dokuz altında kalmadıkça, elli üstü fiyatladıkça önünün açık olduğunu. Yani para bekliyoruz. Ve buradan kastım şu, yani önü açık. Yalnızca sıra Aselsan'a gelecek ve Aselsan'ımız kalkacak. elli dört üç yüz elli beş aralığı ilk önce ara hedef, daha sonra elli dokuz altmış aralığı ana hedefine gidecek. Bu kadar. Yani anında hareketler gelebilir. Hızlıca buralara gidebiliriz. Müsait potansiyelimiz var. Öyle önümüzde herhangi bir engel yok, baskı yok, bariyer yok. Her şeyin üstündeyiz. kırk dokuz elli altına inmedikçe e, kısa vadede e, önümüz açık. kırk dört üstünde kaldığımız müddetçe de orta vadeli önümüz açık. Her türlü önümüz açık. Bir sıkıntı yok. Bu fiyatların üstünde kapattığı için de pozitif bulmaya devam ediyorum Aselsan'ımızı bilginize. Aselsan'ımız ile devam edelim. Gayet güzel bir şekilde hareketler gelmeye devam ediyor. Bugüne kadarki dönemde zaten sizlerle birlikte yaklaşık e, altı ay oldu. altı aydan beri hep bir trend anlatıyoruz. Tahtamız trendlerini aşağı kırmasın, işte güncel fiyatlarda kırk üçlerin altına salmasın da biliyorsunuz ki. Bunlar patlamasın. Hep kırk üç kırk dörtlü fiyattan üstü kalsın. Kapatıp kaldığı müddetçe Aselsan'ımızın önü açık. Hep yukarı hareketler beklemeye devam edeceğiz. Düşüş mü geliyor? Bunlar sınırlı. Yine döner. Endişe edilecek bir şey yok diye ifade ettik. altı aydan beri e, düştü, çıktı, etti ama hep tırmanmaya devam etti. Yoldan hiç çıkmadı. Yoldan çıkmadığınız müddetçe de yavaşlasanız da, hızlansanız da kimi zaman bir şekilde hedefe doğru ilerleyişini sürdürürsünüz. Bu yüzden önemli olan konu yolda kalmaya devam edebilmek. Aselsan'ımız da böyle yaptı. Önce hedef bir olan otuz ikiden beri, çünkü yükseliş özellikle bekliyoruz. otuz iki otuz dörtten beri. İlk hedef kırk dört bandıydı. Geldi, kırdı, geçti. kırk dörtlü bantlar açılınca kırk dokuz elli gelecekti. Geldi. elliler şimdi aşılmaya başlandı. Dediğim gibi yani hafta sonunda yayın yapmıştım sizlere. Artık vakit geldi Aselsan'ımız için diye vurgulamıştık. Geçen sefer de böyle oldu. Bekletti, bekletti. Kırdı, geçti. Bir sonraki hedefe gitti. kırk dört elli getirmişti. Yine bekletti, bekletti ama artık elliyi kırdık. Buraya kadar. Bundan sonra kırk dokuzun altına inmedikçe elli üstü fiyatlayıp kaldığımız müddetçe yukarı yönlü eğilimlerin devamlılığını hep bekleyeceğiz Aselsan'ımızda. Önümüz iyice açıldı. elli dört beş yüz elli beşler rahat rahat artık bekleyebilir. elli sekiz sekiz yüz, elli dokuz üç yüz, altmışa doğru eğilimler artık potansiyelin önünün açıldığını düşünmeye devam ediyoruz. Zaten hep anlatıyorum yoğun bir yabancı ilgisi var tahtamız tarafında diye.
O yüzden ben takaslarda gayet Ocak ayı için iyi buluyorum. Hem yoğun ilgisi yabancının hem de hala teknik manada mükemmel bir yapıya sahip. O yüzden bundan sonra tek odamız kırk dokuz altına inmeyelim, elli üstü fiyatlayalım. Bunu gördüğümüz müddetçe takaslarımız da Ocak ayında toplandı. Güzel gözüküyoruz. Hareketlerin devamlılığını hedefle doğru bekleyeceğimizi ifade edebiliriz bilginize. Aselsan'ımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafında gayet güzel bir şekilde artık sonunda sürekli olarak anlatmış olduğumuz o kırk dokuz beş yüz elliye gideriz. kırk üç kırk dört altına inmediğimiz sürece herhangi bir endişeyle karşı karşıya değiliz. Düşüşler yaşanabilir ama aldırış etmeyin. Tekrar toparlayacaktır. Bunlar sadece ucuzlamadır, bir fırsattır. kırk üç patlamadığı müddetçe sorun çıkartmayacak, tekrar dönecek ve elliye gidecek diye ifade ettik. Bugüne kadar da Aselsan'ımız beni hiç yanıltmadı. Tekniğimizi de yatırımcımızı da hiç yanıltmadı. Yükselmeye devam ediyor teknik manada. Her şey de güzel. Şimdi önemli olan konu şu. ellili fiyatlar geldi ve aşıldı. Yani olay burada tamamıyla bundan sonra hani hep anlatıyorum sizlere kırk dokuzlar kırılıp elli üstüne atması lazım diye. İşte artık hep o kırsın diye anlattığımız olayı kalsın diye anlatacağız. Yani kırk dokuz elli bir yere gitmeyecek. Yine burada ama artık kalsın. Yani kırk dokuzun altında kalmasın. Hep elli üstü fiyatlasın. Hep elli üstünde kalsın. Artık bu fiyatlara yerleşelim. Buraya oturuşalım artık. Burada, yani burada fiyatlar oturuşsundan kastım tutunalım ve yeni hedefleri ortaya çıkartalımdır. O yüzden hep kırsın diye anlattığımız olayı fiyatı değiştirmiyoruz. Yalnızca bakış açımızı kalsına çekiyoruz. Kaldığı müddetçe bu fiyatların üstünde yönümüz yukarı yönlü açılacaktır. Ve tahtamızın zaten tekniği gayet iyi. Dün takas analizlerini, grafiğini ve genel itibariyle potansiyelini, beklentimizi anlattım. Dünkü videomuzu izlersiniz. Zaten sürekli anlatıyorum. Ee, ama dediğim gibi her şey gayet iyi gidiyor. Zaten piyasada genel itibariyle şirketin hala e, alınması yönünde. E, çok büyük bir potansiyeli var mı derseniz, yani aracı kurumlara göre şirketin altmışlı fiyatlarda olması gerektiği gözüküyor. altmış altmış ikiler benim teknik manada beklentim şu anda elli üstünde kapattıkça, kırk dokuz elli patlamadıkça en az elli dört beş yüz elli beş ilk başta, daha sonra elli dokuz altmış. Benim de beklentim bu. Oraya doğru gideriz diye düşünüyoruz. Sonrasında tekrar bakarız. Şu anda herkesin görüşü altmışa doğru gitmesi yönünde. Benim de görüşüm bu yönde. Yeter ki kırk dokuz patlamasın, elli üstü fiyatlasın demeye devam edeceğiz. Bilginizde herhangi bir sorunumuz yok. Hani Aselsan'ımız da en başından bugüne kadar otuz ikiden beri beni yanıltmadı. Hala da iyi bir ilerleyiş sürdürmeye devam ediyor ve edecek gibi de duruyor bilginize. Aselsan'ımız ile devam edersek her şey gayet iyi ilerliyor. Şimdi burada önemli olan konu şu. Hedef bir, hedef iki, hedef üç diyebiliyorsunuz ki otuz iki beş yüzden beri anlatıyorum sizlere. İşte kırk dört gelecek, elli gelecek diye hep hedef hedef ilerliyoruz. Her şey gayet güzel kontrol altında bulunmaya bugüne neden devam ediyor. Şimdi burada önemli olan konu şu. Şimdi nasıl ki biz kırk dördü kırdık. Hatırlayın şimdi otuz ikiden geldik. Hedef neydi? kırk dörttü, hatırlayalım hep beraber. Ee, kırk dördü kırdık, geçtik. Ondan sonra ne dedik? Bugüne kadar o kırsın, kırk dörtlerin artık altına inmesin, artık hedefin üstünde kalsın diye anlattığımız fiyatın üstünde kapatmaya odaklandık. Yani mesele hedefe gitmek değil, hedefi kırıp Hedefte tutunup yerleşmek ve bir sonraki fiyatı hedefler hale gelebilmek. O da neydi? elli liraydı. Hatırlayalım. kırk dörttü hedef bir. Daha sonra elliye gidecekti. Tutundu, kaldı ve elliye gitti. Şimdi ne anlatıyoruz yaklaşık üç aydan beri de? elli, kırk dokuzun altına inmesin. elli liranın üstü fiyatlasın ki hedef iki kırılabilsin ve hedef ikiyi üstüne tutunup yerleşelim. Bu fiyatları sindirelim ve hedef üçe doğru, hedef dörde doğru, yani elli dört beş yüz, elli beşler, altmışlara doğru yol almaya başlayalım diye vurguluyoruz. İşte Aselsan'ımızda benim odaklandığım konu zaten her şey gayet iyi. otuz ikiden beri beni hiç yanıltmadı bir yıldan beri. otuz ikiden kırk dört bekledik geldi. kırk dokuz beş yüz elli bekledik geldi. Hep geliyor şimdi elliyi kırmaya uğraşıyor. Yani yanılmıyoruz. Yani şirket yatırımcısını yanıltmıyor. Tekniği yanıltmıyor daha doğrusu. Öyle söylüyorum. Ama e, ne yapmalı? Burada yerleşmeli. Aynı burada yaptığı gibi yapacak. Yani salmayacak kendini altına. Ben satış yemesin, düşmez demiyorum. Satış yiyebilir. kırk dokuza kadar da inebilir bu şirket. Yani kırk sekiz beş yüzler, işte kırk dokuzlar, yani yiyebilir oraya kadar satış. Bu normal. Oraya kadar bir düşüşler meydana çıkabilir ama abartmamalı diyorum. Yani düşmek başka bir şey, bozmak, altına sarkmak, başarısız olmak başka bir şey. Başarısız olmayalım istiyorum. Tabii ki de bir adım atıldı. Bunu devam ettirsin önümüzdeki dönemde. Buradaki fiyatları ellileri sindirsin istiyorum ki sizin için çok daha iyi olsun. Bu yüzden odaklandığımız olay bu. Ben hala kırk sekiz beş yüz kırk dokuza kadar satışların mümkün olduğunu ama altına inmemesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum. Hedefe geldik. Hedefi şimdi kırmakla mücadele edeceğiz. O yüzden bu gayet satışların gelmesi muhtemel. Uğraşacak burada kırk sekiz beş yüz kırk dokuz altına inmesin. Hep elli üstü fiyatlası mümkünse diyeceğiz. Burada yerleşmeye odaklanacağız. Bu olursa dediğim gibi altmışlara kadar yol alırız diye düşündüğümüzü özellikle ifade edeceğiz. Ben hala bir sorun görmüyorum Aselsan'ımızda. Bilginize. Bugün de para çıkışı var. BOFA satıyor. O yüzden biraz satış yemeye devam ediyor tabii ki. Ne zaman kırk sekiz beş yüz kırk dokuz patlar o zaman sıkıntı başlar. Şimdi mesela Aselsan'ımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafında her şey gayet güzel ilerliyor. Ee, gayet iyi bir durum var. Rekor tazeliyor şirketimiz. Yukarı yönlü performansını sürdürüyor. Daha iyi olabilir e, bence ama hiç olmazsa Şişecam fabrikasına göre çok daha iyi tabii ki yerlerde. E, bunu söyleyelim. Otokar'la ikisi Aselsan'ımız çok iyi kaldı. Yani baktığımızda Otokar da hep bugüne kadar sağlam. Önü açık. Ee, çok güçlü duruyor. Hiç bozulmadı. Önü boş diye anlatmıştım. Aselsan'ımıza da hep aynı şeyi ifade ediyorum. İkisi çok iyi gidiyorlar. İkisinde de herhangi bir sorun yok. E, Aselsan ve Otokar'ımız ikisi de çok iyi. E, ve yukarı yönlü eğilimini sürdürüyorlar. Ben Aselsan'ımızın hala trend bazlı iyi olduğunu, e, uzun vadeli iyi olduğunu, orta vadeli iyi olduğunu, kısa vadeli gayet iyi olduğunu ve kendine bir trend yapmaya da aynı zamanda e, başladığını. E, ikinci hedefimiz vardı kırk dokuz elli idi biliyorsunuz. Hedef bir kırk üç kırk dört, hedef iki elli idi. E şimdi kırk sekiz beş yüz kırk dokuzdan da üstüne atması, hedefi aşması çok güzel oldu. Hareketli ortamın zaten üzerinde her şey gayet iyi gidiyor. Güç de gayet iyi. O yüzden Aselsan'ımız iyi bir performans gösteriyor. Zaten ederi altmışa yakın bir ederi var. En az olması gereken fiyatlar. O yüzden, o yüzden dolayı baktığımızda onda on yapıyor. Yani on parametrem var.
on tanesinin de üzerinde. Nedensiz bir şey anlatmıyoruz. on tane kritere göre konuşuyoruz. Her şeyin bir usulü, koşulu var. Yani işte uzun vade pozitif olması için, orta vade, kısa vade, çok daha kısa vade olması için bir koşul var. kırk dört aşıldı, elli geldi. Şimdi elli aşıldı. Ne dedik hep beraber? kırk dokuz altına inmesin, elli üstü fiyatlasın. Şimdi elli dört beş yüz elli beş, elli dokuz altmış gelecek diye anlatıyoruz. Bunu hala beklemeye devam ediyorum. Önümüzün açık olduğunu, Aselsan'ımızın gayet iyi olduğunu ve kazandırma potansiyelinin hala var olduğunu düşünmekteyim. kırk dokuz patlamadıkça da trend bozulmaz. elli üstünde kaldıkça da momentum kaybetmez. Her şey iyi gidiyor. Trend de oluşturdu. kırk dokuz elli. Sevgili dostlar, olay bu. kırk dokuz elli üstünü kapatıp kaldıkça hep altmışlar beklemeye devam ediyoruz bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.